Evet, bayat ekmekler gerçekten her zaman için evimizin, mutfağımızın böyle acaba ne yapsam dediğimiz kısmı. Aslında biliyorsunuz ekmek nimettir ve kesinlikle küflendirip atmayın sakın. Hani küflendirmeden bayatladıysa hani hayvanlara verecekseniz o şekilde verebilirsiniz. Ama küflü olarak da vermeyin, bu çok önemli. Ben yıllarca böyle bir pastane zincirinde ekmekleri, daha doğrusu bir fırın zincirinde ekmekleri nasıl değerlendiririz kursları verdim. Aşağı yukarı iki yıl. Ve inanılmaz güzel tarifler verdim. Sizler geldiniz, orada buluştuk. Gerçekten de çok keyifliydi. Şimdiden teşekkür ediyorum yine YouTube kanalımda. Bu arada abone olmayanlar varsa ne olur abone olsunlar. Destekleyenleri de kocaman öpüyorum. Varsa sorularınız oraya da yazın. Yine bakın cevap veriyoruz. Onun için böyle geçtik hemen kamera karşısına. Şimdi ekmekleri ne yapmak lazım? O kadar çok değerlendirme kısmı var ki. Bakın benim ekmek köftesi tarifim var. Onu da çekeceğim, koyacağım YouTube kanalıma. Sadece ve sadece ekmekle yaptığınız bir köfte. Başka hiçbir şey yok. Yani ekmek bayatlıyor. Onu bir güzel robottan geçiriyorsunuz. Sonrasında içine maydanoz koyuyorsunuz, yumurta koyuyorsunuz. Detaylı tarifini vermeyeyim, YouTube'da da vereceğim çünkü. Bir sürü tarifini, bir sürü hepsini karıştırıyorsunuz ve onu köfte gibi kızartıyorsunuz. Yiyenler diyor ki aa bunda kıyma yok mu gerçekten? Gerçekten yok. Ekmek köftesi yapabilirsiniz. Sonra Fransızların yaptığı bir ekmekli değişik bir sufle var. Onu yapabilirsiniz. Ekmeği soğan çorbasıyla beraber böyle üzerine kızartıp koyabilirsiniz. Veya benim eniştem çok güzel yapar. Küp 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 hepsini böyle nizam intizam, kendisi askerdir. Nizam intizam böyle nasıl güzel hepsini keser. Sonra fırına verir, onu bir güzel kızartır. Sonrasında kavanozlarda, cam kavanozlarda saklar. İsterseniz salatanın üzerinde, isterseniz çorbalarınızın üzerinde onu böyle çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben başka ne yapıyorum? Ekmekten cips yapıyorum. Bayat ekmeklerinizi merdane ile incecik inceltin. Onları böyle üçgen şeklinde kesip veya kare kare de olabilir. Üzerine baharatlı, zeytinyağlı bir karışım sürün. Özellikle kırmızı biber, kekik, pul biber olsun. Tuz da olsun. Onları sürdükten sonra verin fırına. Fırında böyle çıtır çıtır gevrek gevrek oluyor. Onun dışında kek yapabilirsiniz. Onu da yapmıştım ama YouTube kanalına yapmadım herhalde. Böyle kakaolu, hiç un koymadan harika bir kek yapıyorsunuz, çikolatalı kakaolu. Yani ekmeği burada un gibi değerlendiriyorsunuz. Daha o kadar çok tarif var ki yani anlatılır gibi değil. Yani yumurtalı ekmek yapılabilir. Yani ekmeği yeter ki siz değerlendirmek isteyin. Sonra geçin YouTube kanalıma bakın. Orada hepsini tek tek göreceksiniz. Ama kesinlikle YouTube, kesinlikle ekmeği atmıyoruz. Kuşlara verebilirsiniz. Biliyorsunuz denizde karşıdan karşıya geçecekseniz, İstanbul'da yaşıyorsanız martılar çok güzel bir şekilde o ekmekleri yiyorlar. Yani o kadar çok alternatif var ki, ama yemek yapmak istediğinizde, aa bu arada bir sürü tirit var mesela.
Ya da kebap var, köfteler yaptınız mesela. Köftenin içine de genelde ekmek koyarsınız ya. O ekmekleri robottan geçirip difrizde saklarsınız. Köfte için çıkartıp galeta unu gibi kullanabilirsiniz. Galeta ununu dışarıdan alacaksanız almanıza gerek yok. Bayat ekmekleri robottan geçirin. İşte size galeta unu. Böyle pane yapmak için çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışında köfte yaptınız. Salçalı sosla ekmekleri tereyağlı fırına verin. O tereyağlı ekmek gerçekten çok güzel oluyor. Hele de kızarınca. Sonrasında üzerine salçalı sos, köfte. O ekmekler altta böyle muhteşem oluyor. Ya da et sosuyla, et suyuyla beraber ıslatın. Üzerine et yapın. O kadar çok var ki tarif. Hangi birini söyleyeyim? Ama bu kadar yeter zannediyorum. Görüşürüz, hoşça kalın.